Merhabalar herkese, hoş geldiniz. 27 Şubat 5 Mart tarihleri arasındaki bir haftalık astroloji yorumlarım için karşınızdayım. Sevgili Yengeç Burcu, kariyer ve statü alanınız çok önem arz ediyor bu hafta. 27 Şubat 5 Mart tarihleri arasındaki bir haftalık yorumlarım için karşınızdayım. Umarım giderek şartlarınız iyileşiyordur. Umarım giderek moralleriniz düzeliyordur. Ve sevgili yengeçler, güzel vatanımın güzel burcu, ülkemizin de değil mi yükseleni yengeç. Şimdi özellikle yengeçin kariyer ve statü dediğimiz statüsünü komple değiştirecek 10. ev alanında en tepe noktasında haritanın bir Venüs-Jüpiter kavuşumu var. Şimdi standartta bu yengeçler için, ikizler ve yengeçler için nikah yapmak anlamına gelebiliyor. Dolayısıyla burada statünüz değişiyor diyebiliyoruz. Fakat kendi haritanızın da tabii ki buna uygun olup olmadığına bir astroloji danışmanlığı alarak kontrol ettirmenizde fayda var. Şimdi 10. ev alanınızda Venüs-Jüpiter kavuşumu var. Hemen 1-2 gün sonrasında sanırım 1 ve 2 Mart'ta bu. Evet, 1 ve 2 Mart'ta Venüs'le Jüpiter kavuşuyor. 2 Mart'ta da ayrıca Venüs'le Şiron kavuşuyor. Şimdi bu bir asteroid ama burası şifalanma veriyor. Şartların iyileşmesini veriyor. Dün ne düşünüyorduk, bugün bir anda iyiyiz dedirtiyor. Umarım da daha iyi olacağız. Ve de 8. ev alanınız olan başkalarının parası, bankanın parası noktasında tam da burada bir Merkür-Satürn kavuşumu var. Bu Satürn birilerinden nasihat alarak ilerlemek demek, sizin için öyle nasihat alırsınız. Birileri yol gösterebilir, bir bankacı yardımınıza gelebilir, bir arkadaşınızdan borç alabilirsiniz ve önemli ameliyatlarınız için de önemli hocalara mesela danışabilirsiniz. Çünkü 8. ev ameliyatlar noktasıdır aynı zamanda nafaka, mahkemelerden alınan sonuçlar, yani 9 değil de 8. ev mahkemelerden alınan maddi tazminat konuları, bunların hepsi 8. ev konuları ve de eski bir konuyla alakalı bir hüzünlü bir durum var. Çünkü bu Güney Ay düğümüyle güzel bir açısı var Merkür'ün. Özellikle cumartesi pazar günü sizin için 4'ü ve 5'i yeni yeni konular açılacak ama eskiden gelmiş konularla alakalı. Yani yeniden açılacak olan konular var. Bu biraz uzak akrabalarla olan konuşmalar, uzak akrabalar ve uzaktaki yakınlarınızla ilgili, yani halalar, dayılar gibi, yeğenler gibi biz bunlarla yeniden gündeminiz olabileceğini öngörüyoruz. Umarım güzel bir ay olur. Bu dönem bastırılmış enerjilerin yeniden salıverilmesi, yeniden çıkış yapmak, yeniden Dışa dönük davranmak, depresif olmamak, yeni bir bilinç aşamasına geçmek, şifalanmak için çok özel bir dönem. Özellikle de 2 Mart'ta Merkür artık Balık burcuna geçiş yapıyor. 11 Şubat'tan beri Kova burcundaydı, kolektif noktadaydı ama Balık'taki Merkür sizin için çok daha önemli. Evet, Balık'ta Merkür rahat etmez. O Başak'ı sever. Tam karşı noktayı ama olsun. Yine de diğer bir su grubunda Merkür oluşu sizin güzel haberler alacağınızı düşündürüyor bize. Yuva diyeceğiniz bir noktayı tespit etmeniz gerekiyor. Eskiden gelen bir sevgiliyle de yeniden konuşma ihtimaliniz var dediydi dersiniz. Umarım güzel bir hafta olur. Ve sevgili akrepler, 27 Şubat 5 Mart tarihleri arasındaki bir haftalık yorumlarım için karşınızdayım. Bu hafta psikoloji dünyanız çok çok önem arz ediyor. Ruh haliniz çok önem arz ediyor. Çalışma hayatındaki iş ortaklarınız veya birlikte hareket ettiğiniz kimseler, işte burada bazı aksaklıklar ortaya çıkabilir diyor gökyüzü. 1 ile 2 Mart tarihleri özel günler. Venüs ile Jüpiter kavuşumu var. Standartta bu nikahtır ama sizin kimlik alanınızda değil de 12. ev alanınızda. O yüzden 6-12 aksı, yani iş alanımız veya fiziki sıkıntılar ve de fiziki anlamda rahatsızlıklarımız ya da bir takım ameliyatlar diyelim biz ona. 6-12 fiziki sağlığımız ve ruhsal sağlığımız ve iş alanımızdaki bazı aksaklıklar 1-2 Mart'tan itibaren düzene girecek. Venüs-Jüpiter kavuşumundan biz iyileşme, şifalanma bekleriz. Venüs'le Şiron'da kavuşacak. Mars noktasında aşırı uçlarda karar alabiliriz. Özellikle 12. evinizde olduğu için aksaklıklar konusu sizden dolayı da olabilir. Buna biraz dikkat edin lütfen. Hayatınızın belli bir döneminde sonuçları görmek için çaba gösteriyorsunuz. Biraz böyle hayatın akışını izleyici olsanız, akışına bırakmak kelimesini çok sevmem de böyle o iki kelimeyi, ama yine de bir hayat akışınızı izliyor olsanız çok çok iyi olabilir. Hangi kusurlarınız olduğunu, hangi problemli durumların olduğunu gözlemleyecek haftadasınız. Merkür Kova burcunu bırakıyor. İkisinden itibaren Balık burcunda sizin için de gözlemden bahsedebiliriz. Dolayısıyla kendi hayatını kurgulamak yolunda ilerlemek durumundasınız sevgili akrepler. Merkür'ün bu haftanın sonunda 4-5'inde özellikle Mart'ın güzel bir açısı var Güney Ay düğümüyle ve Kuzey Ay düğümüyle. İşte bu geçmişten gelen karmik bazı konuları konuşmak demek. İnsanların sizden beklentisini çok iyi anlamaya gayret etmelisiniz. Siz kendi adımlarınızı daha sağlam atma dönemine doğru gidiyorsunuz. Başak üzerindeki dolunay, onunla ilgili ayrı bir video hazırlayacağım. Sizin için çok önemli. Sonrasında da Nisan ayının ilk günlerinde de Terazi burcunda bir dolunay var. O ikisi de sizin için çok önemli. Umarım güzel bir hafta olur. Görüşmek üzere.
Ve gelelim sevgili Balık burcuna. Sevgili Balık burcu 27 Şubat 5 Mart tarihleri arasındaki bir haftalık yorumlarım için karşınızdayım. Özellikle bu hafta para konusu ve para kazanımlar ve alın teri konusu çok önemli olmuş sizin için. Daha öncekinden daha da önemli. Çünkü Merkür de Balık burcuna geçiyor ayın 2'sinde. Venüs ile Jüpiter kavuşumu da var ayın 2'sinde. 2 Mart'ta, 1 Mart'ta. 1, 2. Her ikisinde de. Şimdi burada sizinle sonuna kadar birlikte yürüyecek bir ortaklık da olabilir. Hayallerinize şekil verme aşamasına da geldiniz. Biriyle birlikte mesela nikah da yapabilirsiniz. İhtiyacınız olan her nasıl bir birliktelikse onunla ilgili rota çizilecek ve karar vereceksiniz. Hani rota oluşturuldu gibi söyledim. Şimdi açıkçası sevgili balıklar, çok özel bir dönemden geçtik. Balık burcunda da bir yeni ay başladı. Rota çizme aşamasındasınız. Ama ülkemizde çok ciddi kısıtlı konular var. Yani ülkemizin gündemi çok elim, sıkıntılı. Sizin gerçek anlamda merhametli ve sizin gerçek anlamda vicdanı titreten tarzınız, tavrınız şu ara hepimize sirayet etti. Dolayısıyla hepimiz merhamet yüklendik olabildiği kadar. Ama şimdi artık bu konularda başı çekeceksiniz. Bu konularda önem kazanacak sizin görüşleriniz. Dolayısıyla özellikle Merkür balıktayken siz söyleyeceksiniz, biz harekete geçeceğiz. Bu dönem arkadaşlar özellikle Balık burcuna Merkür'ün geçeceği birazdan da söyleyeceğim. 2 Mart'tan itibaren yavaş yavaş haber alacağınızı işaret ediyor. Ama bunların çok olumlu haberler olmayacağını düşünüyoruz. Eğer beklentiniz bu yöndeyse. Çünkü karşımızdan duyacağımız haberler Merkür Balık burcuna rahat değildir. Onun yeri tam karşı nokta Başak Burcu'dur. Merkür'ün bu haftanın sonunda 4-5'inde özellikle Mart'ın güzel bir açısı var Güney Ay düğümüyle ve Kuzey Ay düğümüyle. İşte bu geçmişten gelen karmik bazı konuları konuşmak demek. Umarım giderek şartlarınız iyileşiyordur. Umarım giderek moralleriniz düzeliyordur. Umarım güzel bir hafta olur sevgili Balık Burcu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. 12 burcu da aktarmış oldum. Bu videoyu sevdiğiniz bir arkadaşınızla paylaşırsanız, gruplarınızla paylaşırsanız çok memnun olurum. Bu kanalın büyümesine ihtiyaç var. Eğer kanalımı takip ederseniz çok sevinirim. Astroloji danışmanlığı için, doğum haritanızın analizi için, 2023 gelecek öngörüleriniz için bana her zaman aşağıdaki iletişim bilgisinden ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.